Yok diyenler var. Şokopop Tarkan da girdi araya. Sabah 3'e doğru <laughs> gireriz falan dedi.
Sığınaktan başlıyoruz.
Güvenli görünüyor.
Hadi içine bakalım. Ha, içerisi ıslak. Size sığınağı gezdirecektim ama tur bitti bile.
İyi video mu? Barbie.
Çünkü bu sığınak aslen
Evet abi.
Belli zaten 5 saatte 10 milyon. Ama niye bu kadar kısa yapmış videoyu?
yerin altına gömülmüş bir konteyner.
Uzatmıyor abi adam.
Yarışma falan yok ya
<laughs>
Şimdiden eğilmiş.
ondan.
1 dolara satmalarının nedeni belli.
Patlamadan sonra hali böyle olurdu sanki.
Sence bu sığınak bir bombaya dayanır mı?
Hayır.
Bir bakalım. Bombayı gönderin.
Nasıl ya?
Ananın amı.
Sığınaklar gitgide çılgınlaşıyor. Hadi sıradakine bakalım. Şimdi 1 milyon dolarlık sığınaktayız.
Dayanamamış.
Burası aslında füze fırlatmak için yapılmış ve nükleer bir kıyamete bile dayanacak şekilde tasarlanmış.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu Allah'a şirk koşmak değil mi?
Niye?
Niye?
Kıyamete dayanıyor olması.
Kıyamete dayanıyor abi.
Evet abi.
Peki içeri nasıl giriliyor? Sayısız merdiven indikten ve tam 3000 kiloluk devasa bir kapıyı açtıktan sonra. 3000 kilo neden bu kadar ağır? Sığınağın kalbine ulaşıyoruz.
İnanamıyorum.
Vay canına.
Yıldız Savaşları gibi sanki.
İşte füzelerin fırlatıldığı oda burası. Tesisin tamamı bir nükleer saldırıya dayanacak şekilde inşa edilmiş. Ve karşılık verebiliyor.
Şu an üzerinde durduğumuz zemin aslında tavandan aşağı doğru sarkıtılmış dev bir platform.
Abi bence mecaz olarak dememiş ama. Mecaz olarak demiyor. Kıyamete dayanıklı diyor abi.
Meydana geliyor.
Şu anda hepimizi ayakta tutan tek şey bu 8 yay.
50 yıl önce buranın bir füze komuta merkezi olduğuna inanmak gerçekten zor.
Düşünsene bunların sarı sitede şey yazıyor. Kıyamete dayanıklı.
Ama şimdi bu adam bu tesisi dünyanın sonuna hazır
Sığınak satıyorum diye.
Titanic'in biletleri nasıl satılıyormuş zamanında biliyor musunuz?
Nasıl?
Allah'ın batıramayacağı gemi.
Tabii.
Aynen öyle.
gizli ve sağlam bir eve dönüştürmüş. Hükümet bunu sana nasıl sattı?
Kanka küvet de var.
Arkadaşlarımın zekasını normal misafirlerinle kıyaslasana.
Titanic ne diyordu falan filan diyordu. Bak ne oldu, müzelik eşya.
Biraz daha düşük gibi.
Ya anasının amını gördü. Allah yok diyenin amına koyayım.
Evet. Şimdi iki kat daha aşağı ineceğiz. Burası en alt nokta.
Şu an yerin 5 kat altındayız.
Evet, burası mutfak, eğlence alanı ama en güzel kısmıysa burası bir kulüp.
Vay canına. Bu adam ciddi ciddi yerin 5 kat altında parti veriyormuş.
Nelere bak, kıyamet gecesi patlayacaklar ha.
Nolan muhtemelen davet edilmez.
Yavşaklar sizi.
Normalde kimseye burayı göstermem.
Vay canına.
Kimse burayı görmez.
Evin sahibi bizi şimdi de sığınağın en gizli bölümüne, 10 yıllar önce gerçek bir nükleer füzenin saklandığı bölüme götürmeyi kabul etti.
Olamaz. Jimmy buraya gel.
Vay canına. Dur dur.
Ya orospu çocuğu.
Olamaz.
Yani milyar dolarlık şey yapıyorsun. Şu duvarların haline bak ya.
Amına kodumun evladı seni.
Git bir boyat şunu.
Şurayı bir boya badana, bir Mimar Selim patlardı buraya be.
Jimmy buraya gel.
Vay canına. Dur dur. Bu ne böyle?
İçeri güvenli mi?
Aa, hayır.
Bekle, hayır Carl güvenli değil dedi. Ya peki ışıkları kapatırsak ne kadar kötü olur?
Yani aslında ben de bilmiyorum.
Aa, kanka gerçekten korkutucu.
Hiçbir şey göremiyorum. Asıl ilginci şu, daha yeni başlıyoruz. Ve ilerleyen dakikalarda daha çılgın sığınaklar var. Her seferinde daha büyük ve daha şaşırtıcı bir sığınağa geçiyoruz.
1 milyar dolar mı?
Ama kendini sığınak yapacak olsanız arka bahçedeki şu sığınak gibi görünebilir.
Evet, ben onu bekliyorum.
Ayağımızın altında gizlenmiş 3 milyon dolar değerinde bir sığınak var. Ürkütücü kulübeye kadar peşimden gelin.
Bu hangi orospu çocuğu hayatı bu kadar seviyor, evinin bahçesine 3 milyon dolarlık sığınak yapıyor ya?
Delidir amına koyayım.
Kim bu ruh hastası?
Bu amcıklar
Ayağımızın altında
Bu kadar...
zombi bekliyor ha. Bak başka bir şey değil. Bunlar zombi bekliyor amına
Şizofrendir
Aa, hayatı
koyayım.
belki.
bu kadar sevme amın oğlu.
gizlenmiş 3 milyon dolar değerinde bir sığınak var. Ürkütücü kulübeye kadar peşimden gelin.
Bak bak bak.
Birinin arka bahçesine yaptığı sığınağa giriyoruz. Bu inanılmaz. Vay canına. Harikaymış.
Güvenlik
Oo, tam böyle zombi istilası olacak. Chat burada takılacak.
açısından baktığınızda üzerinizde yaklaşık 1 metre kalınlığında beton var. Güvenli evden öte biraz da YouTube projelerim için bir müze gibi.
Bu sığınağın neden 3 milyon dolar ettiğini merak ediyorsanız bunun sebebi bu
Arkadaşlar, abone olamayan öğrenci kardeşlerim, siz kusura bakmayın, biliyorum rahat rahat yayın izliyorsunuz şu anda ama kurunun yanında bazen yaş dayanıyor. Bugün chatimizde biraz amcıklama var. Sizlerden özür diliyorum. Biraz sabredin olur mu? Muhabbetinizden mahrum kalacağız. Chat'i biraz sap moda almak zorundayım. Başka türlü temizlenmeyecek çünkü chatimiz.
Aldım abi.
Sizleri çok seviyorum kardeşim. Abone de olmayın hani chat'e yazmak için. Zaten parası olan arkadaşlar abone oluyor. Chat'i sabah alın abi.
Bu yayın bir idare edelim ya.
Biraz böyle olsun. Çok amcık var chatte.
YouTuber'ın deli ve tehlikeli silah koleksiyonu.
Bu bir alev makinesi çantası.
Bu adam resmen gerçek bir Tony Stark. Şu bileğe monte roket atarına baksanıza.
Bıçak fırlatıyor ve şok cihazı var.
Bir de makineli tüfek ama testereli.
Oha!
Şaka mı bu?
Harbi zombi saldırısı bekliyor.
İnanılmaz. Bu sığınağa girmeyin sakın.
Tam zombi saldırısı bu ya.
Az önce ateşten söz etmiştik de affedersin.
Yok artık.
Yok artık.
Bekle moruk, sığınaktayız.
Sen şey yap, buraya gel.
Tamam.
Şimdi başla.
Oo!
Bak bak bak, ipnenin bu psikopat bu ha.
Aman tanrım.
Delilik var bunda.
Şizofren bu ya.
Oo!
Bu hareketlere bak.
Burada güvende olduğumu sanmıyorum. Aa, çok korkunç. Sığınağı yakacaksın.
Dener misin?
Evet.
İnanamıyorum.
Bu delilik.
Bu adam tam bir çılgın.
Nerede abi?
Bu sığınağı soymaya kalkmayın ha.
Aslında sadece bu sığınak değil, başka bir oda daha var.
Ha, nasıl yani? Galiba bu adam kazmayı çok seviyor. Resmen yerin altında bir tünel sistemi var. Vay canına. Nasıl yani? Bu sığınak öbüründen bile büyük. Ve burada öyle tehlikeli bir icat var ki onu sona sakladık. Ne olur ne olmaz. Ben şuraya geçiyorum. Ama önce Colin bana içine her şeyi mühimmat yapabilen bir top gösterdi.
Şu an elimizde ekmek var.
İşte geliyor.
Tamam, yap artık.
Başlamak üzereyim.
Hadi bitir şunu.
Her an olacak.
Korkuyorum.
Her an ateş edecek.
Hadi yap. Ah!
Ah!
Ananı
Çok iyi.
Ruloyu boşaltacak mısın?
Bir sığınağın amacı seni korumak olmalı. Ama Colin bunu çıkardığında kendimi hiç güvende hissetmedim.
Bu benim döner bıçak kemerim. Çok yaklaşma.
Manyak mısın dayı sen ya?
Aga bu ne ayak ya?
Ay, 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 ay.
Çok abi.
Ay, inanamıyorum. Aman tanrım. Özellikle de bunu yapmaya başlayınca. Hiç bıçak düştüğü oldu mu?
Hayır.
Tamam, kapat şunu. Kapatsana. Bunu döner bıçak kemeri olmadan da yapabilirsin.
Evet ama bu çok daha eğlenceli. Şimdi Jimmy buna bak. Bu bir Freezer Wave mikrodalgaların tam tersi. Feastables'ları içine atıyoruz. Küçük bir düzenek var.
Vay canına. Feastables Cups üzerinde nasıl çalıştığını göstermek için sabırsızlandı.
Tamamlandı. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Vay canına. Donmuş Feastables.
Havalı değil mi?
Evet, hem de nasıl. Colin kendini burada ne kadar güvende hissederse hissetsin, o sığınağı 5 milyon dolarlık bu ada başkanlık sığınağıyla kıyas bile edilemez.
Vay canına! Burası neden kedi çişi gibi kokuyor?
Çok etkileyici görünmeyebilir ama 1961'de Amerika'nın en bilinen başkanlarından biri yani JFK için fazlasıyla yeterliydi.
Hadi canım.
Ne?
JFK'in elinde sadece bu mu varmış yani?
Ha, evet ama şimdi biraz.
La chat bu kel lavuk şey değil mi la? Spordaki.
Zayıflayan.
Evet, orospu çocuğu yine kilo almışsın lan.
Ekip almışlar herhalde bunu.
Döküntü gibi.
Bunlar başkanlık banyoları.
5 milyon mu diyorsun?
Ama daha da etkileyici olan şu. Tam 1 milyar dolarlık bir sığınak var. O kadar güvenli ki nükleer kıyametten kurtulabileceğiniz tek yer orası.
Çok da büyük değilmiş.
Umarım JFK bu videoyu hiç görmez. Çünkü diğer sığınakları görünce çok üzülür.
Göreceğini sanmam.
Şimdi geçmişin sığınağından geleceğin sığınağına geçiyoruz. 30 milyon dolarlık sığınağa hoş geldiniz. Bu
Burası PUBG'deki yer.
15 katlı bir sığınak.
Evet.
Adeta yerin altında bir gökdelen ve 75 kişinin her şeye
Umur. Tam bizlik yer.
Bu ne abi ya? Vallahi ya.
Tam bizlik yer. Buraya bizi kapayacaksın tamam amına koyayım.
karşı hayatta kalabilmesi için tasarlanmış.
Öncelikle bunlar zırhlı çelik kapılar.
Kapılar 60 santim kalınlığında. Bu kapıyı patlatmak için kaç roket atar gerekir?
Shelter.
Muhtemelen 3.
Ve bu sizi güvende hissettirmiyorsa çatıda bir keskin nişancı noktası. 24 saat güvenlik ve Larry'nin favorisi var.
Silahlar.
İnanmıyorum. Yani işgal için hazır mısınız?
Kimse yiyeceklerimizi çalamaz.
Ben tutsam.
Bu sığınağın bir de kapalı atış poligonu bile var. Bu inanılmaz. Belki biraz abartı gibi görünebilir ama dünya gerçekten sona eriyorsa kim burada yaşamak istemez ki? Bu sığınakta hastane var, muayene odası, diş kliniği, eczane var. Hatta
Amına koyayım bunlar var da doktor nerede yarram?
hapishane ve 15 lüks daire var. Aslında daha önce görmüştüm.
Kanka hatırlıyorum.
5 yıl önce burada 24 saat geçirdiğimiz bir video çekmiştim. Çok farklı görünüyordu.
Daha gençtim.
Yerin 15 kat altındaki bu daire çoğu insanın normal dairesinden bile daha lüks. Çamaşır makinesi, kurutucu süper ve diğer 14 katta tüm imkanlar var. Diğerlerine söyleme. Çünkü kıskanabilir ama bence biz de bir tane alalım.
Hey Jimmy.
Ha, ne var? Selam.
Orada başka bir şey var.
Jeneratör vardır.
Vardır bir şeyleri.
Yani. Bir şeyler vardır abi. Bu kadar yatırım yapan adam bir şeyi bulur ya.
Manyak mısın sen?
Gördüm.
Orayı kontrol eder misin? Evet, işte burada.
Hepimiz için yeterince yer var.
Sen bir bakar mısın?
Ben bu odayı alıyorum, tamam mı? Jimmy, ben bu odayı alıyorum.
Ve burada ne yediklerini merak ediyorsanız.
Burası da marketimiz.
Burası gerçek dünyadan farksız. Çok acayip.
Konserve pastırmanız var mı?
Pastırması sığınak mı olur?
Konserve mi?
Konserve pastırmayı denemek istemezseniz.
Burası hidroponik tarıma açılan giriş.
Al sana, ananın amı.
Ananın amı be kardeşim, gördün mü?
Bu ne ya? Adam en kötü domates momates eker 5 sene çıkmaz lan buradan dışarı.
Bu oda bu sığınaktaki en önemli odalardan biri. Toprak yerine su kullanarak çeşit çeşit bitki yetiştiren hidroponik sistem sakinler için sonsuz yiyecek üretebiliyor. Ve sonunda muhtemelen dünyanın en korunaklı havuzuna geldik. İnanmıyorum, açık konuşacağım. Bu sığınak şimdiye kadar gördüğümüz tüm sığınaklardan en az 20 kat daha iyi. İçinde havuz var, sınırsız yiyecek var, spor salonu, hatta tırmanma duvarı bile var. Bundan daha iyisi çıkar mı bilmiyorum ama daha da pahalı sığınaklar var. Hadi onlara da bakalım. Ve işte 50 milyon dolarlık sığınak. Hem de sıradan bir mahallede, sıradan bir evin tam altında. Yerin 9 metre altında. Dünyanın en pahalı ve en garip sığınaklarından birini görüyoruz. İnanılmaz, hadi keşfedelim. İçeri girdiğinizde sıradan bir ev gibi görünüyor. Ama asansörü açmak için gizli bir şifre var. Flu yapalım yoksa başım derde girer.
Sıfır.
Tamam. 1, 2, 3 ve asansör açılıyor.
Oh.
Tamam, hazır mısınız? Şimdi 3 kat yerin altına iniyoruz. Arkaya dönerseniz görebiliyorsunuz.
Görünüyor.
Tamamen taş ve betonun arasında aşağı iniyoruz.
Çok iyi ya.
Hiç iyi değil bence.
Bu asansör biraz yavaş.
Evet.
Tamam. Ve hadi canım.
Vay canına. Buraya nasıl sığdırmışlar?
İnanılmaz bir şey. Burası sığınakta değilmişiz gibi hissetmemiz
Ne diyorsun oğlum sen?
Kanka hey hey şu halıya dokun.
Bu halı mı çim mi?
Bilmiyorum ama harika bir his.
Bir sığınakta 100 yıl mahsur kalmak zorunda olsanız muhtemelen burayı seçerdiniz. Çünkü hiç sığınak gibi değil. Dışarıdaymışız gibi sanki.
Yerin 3 katı altında palmiye ağaçları var.
Ve Noel ağacı var. Ama Noel'in üstünden 9 ay geçti. Sanırım hiç kaldırmıyorlar. O zaman hadi bu sığınağı gezmeye, daha da aşağıdaki evin içindeki sığınağı gezerek başlayalım.
Oh, dikkat et.
Oh, aman tanrım, bu sığınağı yapan kişi 1,5 metre boyunda.
<laughs> İnanamıyorum.
Bekle, Tarek, Tarek sen bir dene.
İşim olmaz.
Hayır, <laughs> övünülecek bir şey değil. Aman tanrım.
Burası da ne böyle?
Vay canına, burası devasa. Düşündüğümden çok daha büyük.
Çok şatafatlı.
Sığınaktaymışız gibi gelmiyor.
Hayır, normal bir evde gibiyim.
Belli ki bu sığınak öyle tasarlanmış ki onlarca yıl burada yaşasanız bile dış dünyayı özlemezsiniz. Çünkü zaten dışarıda gibiyiz. Moruk resmen pencereden ağaçlar görünüyor. Dışarıdaymışsın gibi. Eminim 50 milyon dolarlık bir sığınağım varsa bir kola alsam kızmaz herhalde ha? SKT'si neymiş? Aa, olamaz.
Hey.
Aman tanrım, son kullanma tarihi 2 yıl önce.
Doğru.
Tadı berbat.
Hey Google, ölecek miyim?
Aa, evet, cevap vermiyor.
Evet, çünkü yerin 3 kat altındayız.
Dur.
Vay canına.
Evet.
Burası neresi?
Evet.
Kanka.
Evet, işte burası. Burası o oda.
Bekle, Bu Hugo ve Rain'in 100 günlüğüne sığınağı kapatıp yarım milyon dolar için yarıştıkları video değil mi? Hugo ve Rain nasıl sizce?
Hep didişiyorlar.
Ben seviyorum.
Ya size bunun asansörle inmeleri için bir sinyal olduğunu söylesem ve muhtemelen bu sığınak onlarınkinden daha iyi olduğu için kızacaklar.
Ne oluyor?
Hoş geldiniz. 50 milyon dolarlık sığınaktasınız.
Nasıl yani?
Nasıl?
Burası sığınak mı?
Bu size yaptığım sığınaktan daha güzel, özür dilerim.
Evet.
Ve kola da içmeyin, son kullanma tarihi geçmiş. İyi eğlenceler.
Evet.
Kavga yok.
Bana öyle saygısızlık etme.
Ah, çok aptalsın. Yok canım.
Şu an sizin sığınak videonuzu bir sığınakta, bir evin altında sığınakta izliyoruz. Bu nasıl bir his?
Sen ne dedin ki?
Sen boş ver. Hadi devam edelim.
Kafa yapıyorsun ya.
Çok uzun sürmedi ve Hugo ve
Bir şey söyleyeceğim yani ben burada ömürlük yaşarım.
Yani sığınak diyorsunuz bir de
Yaşanır abi zaten.
Burada ne eksiğin, ne ihtiyacın olabilir?
şuna, utanmıyorsunuz da hiç ya.
Rain eski alışkanlıklarına geri döndü.
Her şey pembe. Hugo, yemin ederim bizim sığınaktaki mutfakta böyle olsaydı sana her gece yemek yapardım.
Güzelmiş ama bence yine de yapmazdım.
Hayır, inanmıyorum ya.
Bu evin dışında bir havuz var. Ama hala bir sığınaktayız, unutmayın.
Hugo!
Oh, adam çoraplarıyla atladı.
Şimdiye kadar bu sığınakla ilgili tek eleştirim havuz ısıtılabilir, çok soğuk. Sizin yarışmanızda bir havuz olsaydı farklı olur muydu?
Hem de nasıl?
Sanırım hiç ayrılmazdım.
Ve bu sığınağı daha da iyi yapmak için yer fıstıklı çikolatalarımızı çok sevdiğinizden
1 milyarda ne gelecek ki karşımıza?
fındıklı bir alternatif yapmak istedik.
Büyük ihtimalle mahalle falan.
Sadece belirli noktalarda sınırlı süre satışta olacak. Tükenmeden deneyin. Ve hala tatmadıysan yer fıstıklı olanı da bir dene ve
Bence bu devletin falandır o ya. Amerika'nın sığınağı bu.
Yani Amerika başkanının falan.
hangisini sevdiğini söyle.
Aynen.
Tadı harika. Ve elbette kendi gizli kaçış odası olmayan gizli sığınak olur mu hiç? İşte gizli çıkış. Bunu göstermemeliydim. Ve sonuncu ama en önemli sığınakta sıra. 1 milyar dolarlık sığınak. Gezegenin en güvenli sığınağı bu. Cheyenne Dağı. Uzay Kuvvetleri Üssü. Bu sığınak 600 metreyi aşan sağlam granit kaya tabakasıyla korunuyor.
Ve insanlığın icat ettiği en yıkıcı silahlara bile karşı koyabilecek güçte.
Peki bu tünelde koşarsak ne olur?
Ona sorma.
Seni vururlar.
Baksana abi.
Aa, o zaman tünelde koşma.
Tamam, hadi başlayalım. Normalde burada bu sığınağın planını gösteren havalı bir üç boyutlu harita olurdu. Ama burası o kadar gizli ve güvenli bir yer ki.
Kameranın kapağını kapatalım.
Tamam. Yasal olarak bundan sonrasını sizlere gösteremem.
Sikerim öyle amcı. Yarak gibi izlettin bize, nasıl gösteremiyorsun ya?
Bunu bekliyoruz amına koyayım, kaç milyon kişi?
Ve diyelim ki bir şekilde korumaları aştınız.
Ben tutayım mı? Ne?
Hayır, Tutamaz.
tamam, peki.
Kar, tamam. Bu soruyu sordum. Peki ben bir tutsam? Karşınıza devasa nükleer bombaya dayanıklı bir kapı çıkıyor. İnsanlık tarihinin en büyük ve en ölümcül bombalarına bile dayanacak kadar sağlam. Vay canına, bir tane daha mı var? Ve bütün bunlar yetmezmiş gibi hemen diğer tarafta ikinci bir kapı daha var. Dışarıda nükleer bomba patlasa ve biz burada olsak.
Kurtulduk.
İşte burası karşılama duvarı. Artık ana tesise giriyoruz.
Uzay gücü mü yazıyor?
Doğru. Burada uzay gücü var.
Bunlar sığınağın dışındaki 4 komutanlık.
Bu ne be amına?
Ve sadece düşman tehdidine karşı değil, çok daha öngörülemez
Bir şey söyleyeyim, bizde de vardır ha.
Ha, elbet vardır.
olan doğaya karşı da tam güvenlik
Bizim gibi de ucuz da değildir, ben sana söyleyeyim, bunun haberi yok.
sağlamak için tasarlanan bu sığınak aslında havada süzülüyor diyebiliriz. Dağın içinden sığınakla arasına bir boşluk açmışlar. Sonra sığınağı yayların üzerine yerleştirmişler. Böylece nükleer bir saldırının ya da depremin şok dalgası tamamen emiliyor.
Hoş geldiniz. Dünyanın en güvenli sığınağı. İşte karşınızda.
Pekala. Devasa kapılarından geçtik. Sonsuz gibi gelen bir yol yürüdük.
Orkun da ona gitsin. Ya Orkun gitmezse kafalar gider belki.
Ne kadar olduğunu söyleyemem çünkü gizli. Ve buraya, yani dünyanın en güvenli yerine geldik. Hadi içine bakalım.
Geç anladım.
Peki şu anda neredeyiz?
Savaş köprüsünde.
Bunları yayınlayabilir miyim?
Sağ taraf hariç hepsi tamam.
Bu kesinlikle UFO değil. Ama Kuzey Amerika'yı hava ya da denizden gelebilecek bir saldırıya karşı korumak için NORAD liderleri burada oturuyor.
Generalin oturduğu koltuk bu.
Generalin koltuğu gibi geldi bu.
Generalin koltuğuna oturabilir miyim?
Tabii
Ya Atabet ben sıçacağım kanka amına koyayım. Yapma kanka şunu.
Oturabilirsin.
Tamam.
Hiçbir şeye dokunma.
Sandalyeye dokundum.
O kadar.
Tamam, artık ben generalim. Tarek, sistemleri hazırla.
Evet tabii. Hayır ama ben...
Gerçekten dokundun mu?
Dokunmak yasak ama.
Hiçbir şeye dokunma.
Tarek, bize en az 30 defa hiçbir şeye dokunmayın dediler.
Emin olmamız gerek. Ama sadece şeydi.
Dostum bizimki
Bak, yine problem, yine kadın. 50 tane askerle denk geldi, hiçbir problem yok. Bir tanesi geldi.
Bize en az 30 defa hiçbir şeye dokunmayın dediler.
Emin olmamız gerek. Ama sadece şeydi.
Dostum bizimki tutuklanacak.
İnanamıyorum, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Tarek yüzünden buradan kovulabiliriz.
Bir daha dokunma lütfen.
Çok özür dilerim.
Lütfen dokunma.
Çok çok özür dilerim.
Tarek, bu düğmeler nükleer füze bile fırlatabilir. Pencerelerin diğer tarafında ne var?
Alkışla.
Yok artık, gerçekten. Alkışla mı?
Evet.
Yok artık.
Eric bize sığınağın kalbindeki gizli komuta merkezini gösterdi. Tamam, neredeyim?
AJOC'tasın. Yedek Müşterek Harekat Merkezi.
Ve bu merkez bütün Kuzey Amerika kıtasının hava ve deniz güvenliğinden sorumlu. Tanımlanamayan bir uçak olsa savaş jetleri arkaya takılana kadar kaç dakika geçer?
5
Yok dayı, kimsenin götü yemez Amerika'ya dokunmaya, ben sana söyleyeyim.
Tabii canım.
Dakikadan az.
Yani.
Tehlikeli bölgeye giriyor.
Ben ne demek istediğini anladım. Her potansiyel tehdidi
Son bir ülke kalacaksa o da Amerika'ya.
izledikleri için şu soruyu sormalıydım. UFO gördünüz mü? Belki. Cevap yok mu? Şuradaki yere bakıyor. Ah, boş verin. <clears throat> Konuyu değiştirin.
Kestik.
Sonunda bir koridoru çekmeme izin verdiler.
İyice bakın.
Şimdi kapağı geri tak Jimmy.
Gerçekten mi? Ah, aman be. Tamam, sıradaki odada görüşürüz.
Ulan acaba Mr. Beast'te de şey yapıyorlar mıdır? Trump'ın köpeği falan filan. Trump fonluyor değil mi seni falan filan. Hani yerel böyle muhalif seçmen.
Burada kaç kişinin çalıştığı gizli bilgi olduğundan açıklayamam. Ama şunu söyleyebilirim.
Bizde öyle ya amına koyayım. Bak kafalar bir video çekti. Yapıştı çocuklara.
Yüzlerce insanın yıllarca hayatta kalması için gereken her şey var. Buna spor salonu, market... Bir saniye. Bu sığınakta o kadar çok insan mı çalışıyor ki?
Ananın amı Subway var ya.
Bir Subway açtınız.
Subway ne alaka ya?
Doğru.
Hayatımın en güvenli köfte sandviçini yiyeceğim.
Kendi itfaiyesi bile var. Evet, dağın içinde gerçek yollarda gidebilen itfaiye araçlarıyla.
Tamam dur, onunla koşmayalım.
Hayır, onunla koşmak yok.
tamam, Aldım.
Normalde mankenlerle çalışıyor.